Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere elimde gördüğünüz bu yirmi beş kuruşun özellikleri ve değeri hakkında bilgiler vereceğim. Ee, bu arada bu paramız bin dokuz yüz elli altı tarihli fakat diğer tarihlerde elimde mevcut ve ilerleyen videolarda onları da gösterip değerlerini söyleyeceğim. Ee, video şu an telefonun ışığıyla çekiyorum ki, e, ışık altında şöyle kondisyonuna iyice bir bakalım. Çünkü kondisyonla ilgili söyleyeceklerim var. Hatta daha sonra masa lambasının ışığı altında da bir bakacağız. Şimdi paranın şöyle bir genel özellikleriyle başlayacak olursak madeni pirinç, ağırlığı dört buçuk gram, e, çapı yirmi iki nokta altmış milimetre, kalınlığı da bir nokta otuz üç milimetre. E, baskı adedi de on dört milyon üç yüz yetmiş altı bin ve bu paralar bin dokuz yüz altmış sekiz yılında dolaşımdan çekildiler. Şöyle ışığa göre, e, bu yüzünün kondisyonuna bir bakalım. Bu arada paranın kondisyonu çok çok temiz ama, e, biliyorsunuz moda oldu. Artık yanına en az birkaç tane artı koyuyorlar. Ben de parama, e, çok çok temiz deyip geçiştirmek istemiyorum ve, e, en azından yanına bir tane artı koyalım diyorum. Bunun kondisyonu çok çok temiz ve bir tane artılı olsun. Evet, çok çok temiz artı. Biliyorsunuz, görüyorsunuzdur mezatlarda. İşte çok çok temiz artı artı artı. Çil altı yazıyorlar, yanına birkaç artı koyuyorlar. Çil yazıyorlar, yanına iki, üç, beş tane artı koyuyorlar. Artık ne kadar sığdırabilirlerse kondisyonun yanına artık birkaç tane artı ekleniyor. Ee, ben de parama haksızlık etmek istemiyorum. En az bir tane artısı olsun bunun da. Ee, ama yine insaflı davrandım. Yani iki üç tane de artı koymadım. Bir tane artı yeter. Evet, e, yani güleceğim de. <laughs> Yani gerçekten tuhaf bir durum ya. Yani gerçekten insanları acayip aptal yerine koyuyorlar. Neyse, şöyle biz paramıza bakmaya devam edelim. Söyleyeceklerim var. Evet, şimdi bu yüzü bu şekilde. Diğer yüzüne de bir bakalım. Şöyle. Bu arada, e, bu videoyu çekmeden, e, şöyle bir mezatlara da bakayım dedim. Yani neler var, e, ne gibi kondisyonlar var, bu paradan satılıyor mu, ne fiyat koymuşlar, ne kadar pay almış, kaça gidiyor vesaire. Bu arada ben videoları da, e, günlük çekiyorum. Yani mesela bugün işte on yedi Mart Pazar ve, e, birkaç saat sonra bu videoyu yayınlayacağım. Yani çekiyorum ve yayınlayacağım. Çok nadiren bir iki gün öncesinden çekiyorum. Hani çok büyük bir yoğunluk varsa falan veya işte tatildeysem vesaire, o zaman birkaç gün öncesinden çekebiliyorum. Ama onun dışında videoları hep günlük çekiyorum. Yani cuma günü yayınla-, yayınlayacaksam cuma günü çekiyorum, yayınlıyorum. Bugün pazar, şimdi evdeyim, bu videoyu çekiyorum ve birkaç saat sonra yayınlayacağız. Ve dediğim gibi mezatlara baktım. Bu paradan var mı, neler var falan. Ee, bu kondisyonda, benzer kondisyonda veya daha kötü olanlara çil altı, hatta çil yazmışlar. Ee, yanına artı koyulanlar da var. E, fiyatlar da tabii ki bomba. Yani bazen diyorum şu elimdeki paraları acaba mezatla mı göndersem? E, güzel yüksek kondisyonlar da yazıp iyi fiyatlara satıyorlar yani. Biz de güzel kar yapmış oluruz yani, değil mi?
Evet, durum böyle. Bakın bu para çok çok temiz. Hadi bir tane de biz artı koyduk yanına, çok çok temiz artı. Ama bakın bu kondisyon çil altı değil. Çil hiç değil. Şöyle bir kenar kısmına da bakalım. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi siz mezattan bir para e, alıyorsunuz, bir pay veriyorsunuz ama gördüğünüz parayla pay verdiğiniz parayla elinize gelen para bir değil. Niye? Çünkü orada ışıklarla e, oynuyorlar. Yani fotoğrafın üzerinde oynuyorlar. E, Photoshop yapıyorlar yani. Montaj yapıyorlar diyelim biz buna. Oynuyorlar fotoğrafın üzerinde. Işıklarla falan oynuyorlar. Renklerini değiştiriyorlar. Siz orada parayı çil gibi görüyorsunuz. Elinize para geliyor çok çok temiz. Zaten mezatlarda e, yazılan kondisyonlar yanlış. Daha sonra bununla ilgili de bir video yapacağım. Yani çil diye aldığınız paralar aslında çil altı veya çok çok temiz. Çil altı diye aldıklarınız çok çok temiz veya çok temiz. Yani kafadan bir kondisyon düşün, hatta iki kondisyon bile düşebilirsiniz yani. Öyle söyleyeyim ben size. Bir ya da iki kondisyon düşüyor aslında elinizdeki paralar. Yani çil diye aldığınız paralar çil değil. Çil altı diye aldıklarınız çil, çil altı değil. Değil de değil. Neyse. Şimdi bakalım kenar kısmına mesela. Normalde burada e, Türkiye Cumhuriyeti yazması lazım ama Türkiye yazısı silinmiş. E, neredeyse okunmuyor yani, yok gibi. Ama Cumhuriyeti yazısı oldukça iyi durumda kalmış. Bakın şöyle. Cumhuriyeti yazısı gayet net bir şekilde okunuyor. Gayet iyi gözüküyor. Bütün harfler yerli yerinde. Şöyle ekrana biraz büyütelim hatta. Şöyle. Bakın Türkiye yazısı yok. Türkiye yazısı silinmiş. Yani paranın kenar kısmı da önemli aslında. Bakın Türkiye yazmıyor yani. Türkiye yazısı silinmiş. Şimdi biz buna çil altı mı diyelim? Çil mi diyelim? Acaba hangi mezata göndersem kondisyona ne yazardı? Bakın Türkiye yazısı yok, silmiş ama Cumhuriyeti şöyle tekrar bir döndük. Bütün harfler gayet iyi yerli yerinde duruyor. Cumhuriyeti yazıyor. Evet. Şöyle bakalım. Şimdi paramızın bu şekilde kondisyonu bu. Telefonun ışığı altında. Şu ekranı tekrar bir küçültelim. Şimdi bir de e, şöyle bir masa lambamızın ışığını açalım. Telefonun ışığını da kapayalım. Evet, telefonun ışığını kapadık. Bakın. Şimdi masa lambasının ışığıyla bakıyoruz. Şöyle. Yani bu çok çok temiz kondisyon. Mezatta pay vereceğiniz paraya da iyi bakın. Kondisyonunu ona göre değerlendirin. Ona göre pay verin. Şöyle. Bakın. Çok çok temiz artı. Bir tane de artısı var bunun. En az bir tane artı hak ediyor yani. Bakın kondisyon bu.
Şöyle. Evet. Hemen bu kondisyondayken değerini de söyleyeyim bu paranın. Yaklaşık yirmi yirmi beş lira. yirmi yirmi beş lira civarında. Evet, bu kadar. Yani taş çatlasın, abartalım, abartalım, otuz lira olsun. Bu kadar. Bu kadar. Evet. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı olmuştur. Koleksiyonlarımdan paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Ben de sizlerin desteğini bekliyorum. Destek olmak için lütfen videoya beğeni yapmayı ve halen kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.